Geçtiğimiz gün haraç isteme iddiaları ile gündeme gelen oyuncu Ufuk Bayraktar'ın menajeri ve ağabeyi Uğur Bayraktar yaşanan olaylar sonrası yaptığı açıklamada, "Orası bizim sürekli oturduğumuz komşumuz. Birkaç dükkan yanımız. Yıllardır birbirimizi tanırız, Ufuk'u tanırlar. Bu denilenlerin olması imkansız," dedi. Olay 2-3 ay önceki mevzu. Mahallede iş bulamayan, adli sicil kaydı olan genç çocuklar var. Ufuk, bu çocukları işe alalım, hem onlar iş yapsınlar, topluma kazandıralım hem de senin mekanını kollasınlar, diyor. Konu tamamen buydu. Ufuk tamamen iyi niyetli ve mahallede işsiz olan gençleri düşünerek hareket etti. İşe karışmasınlar, topluma kazandırılsınlar diye. Bu konuşmada 2-3 ay önce oldu. Tartışma görüntüleri ise başka bir güne ait. Ama kötü niyetli davranıp sanki o görüntüler diğer tartışmanın görüntüleriymiş gibi servis edildi. İlk başta 25 bin sonra 10 bin dediler. Allah yalan haber yapanların ayağına dolanıyor. Bu iftiracıların ekonomiden de haberleri yok. 10 bin Türk lirası haraç mı olur? Biz 10 bini gittiğimiz mekanlarda bahşiş diye bırakıyoruz. Bu bile olayın yalan olduğunu gösteriyor. Orası bizim sürekli oturduğumuz komşumuz. Birkaç dükkan yanımız. Yıllardır birbirimizi tanırız, Ufuk'u tanırlar, bu denilenlerin olması imkansız. İddia edildiği gibi ortada haraç isteme gibi bir durum yok, olamaz, Ufuk zaten böyle bir insan değil, dedi.
WhatsApp grupları var, bütün mahalle çocukları. Sizin yeğenleriniz. 10 bin lira da ben günde bir tabla silme parası. Atıyorum kafadan. Vermek zorunda değilsin, istemek zorunda değilsin.
Ya ben Ufukları tanıyorum. Ufukların ekibini de tanıyorum. Yıllardır biz mahalledeyiz yani.
Evet. Ben onlar para kazansın istediğim için söyledim.
Ama mekan benim burada da mekanım var abi. Yıllardır kahvaltı burada geliyor. 10 yıldır buradayım. Ufuklar gelir, yer, içer. Nasıl yapacaksın adamlara her hafta yani bu zamana kadar da mekan işletildi.
Yok yok, benim haddim değil. Ben sadece şeyi anlamaya çalışıyorum.
Yok abi burada
Biz
Ya sen Hataylısın benim bir tanem.
gördüm tabii birkaç gündür gördüm tabii.
Ben Antep kilisiyim. Sen Antep.
Misafirlerinizi gördüm dedim abi. Gür gür çıkaracak hiç misafirimiz yok.
Abiciğim bir tanem benim. Senin tabii ki öyle bir durumun yok. Ben sadece vallahi billahi.
ya hepsi Avrupalı, burası restoran, burası disko dedik.
Evet.
Burada biz, ben
Evet.
Kulüp de yok.
Evet.
sabah 8'de başlıyorum.
Evet.
Bak ben sabah
Kulüp yok abi burası.
Evet bir tane.
8'de başlıyorum. Abi gece 2'ye kadar 16 saat, 18 saat çalışıyorum.
İt gibi çalışıyorsun. Doğru.
Niye 10 bin lira haftalık vereyim?
Kimse sana yok. Özür dilerim yok.
Niye vereyim? Niye
<laughs>
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce bu görüntüler mahalledeki çocuklara yardım amacıyla olduğunu mu, yoksa mekandan haraç istendiğini mi gösteriyor?